Değerli arkadaşlar merhabalar. Kareköklü sayılar soru çözümünün videosuyla karşınızdayız. Daha önceki videolarımızda çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, bir de üslü sayılarla ilgili 5'er adet soru çözmüştük değerli arkadaşlarım. Bu videomuzda da 5 tane böyle güzel kareköklü sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Yine ara ara tekrar amaçlı 5'er soru bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Evet, kareköklü sayıların ilk 5 sorusunu çözeceğiz. İşte sonraki videolarımızda 5-5 bu şekilde kareköklü sayılarla ilgili bütün soru tarzlarını görmeye çalışacağız. Ara ara videolarımız olacak böyle tekrar amaçlı soru çözümleri. Dilerseniz sorumuza bakalım. İlk sorumuz aşağıda şekil 1'de alanı 289 santimetre kare bakın. Evet, alanımız neymiş? 289 santimetre kare biçiminde bir tahta verilmiştir. Bu tahtanın bir kısmı kesiliyor ve şekil 2'de gösterilen ikisi eş olmak üzere birer noktaları ortak olan kare biçiminde 3 parça elde ediliyor arkadaşlar. Şu kare ile şu kare birbirinin aynısıymış, eşmiş. Şekil 2'de ortadaki tahtanın alanı 49'muş. Ortadaki tahtanın alanı 49'muş. Küçük tahtalardan birinin çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu soruyor bize. Biz karekökleri anlatırken dedik ki arkadaşlar, alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için alanın karekökünü almamız gerekiyor. 289 neyin karesidir değerli arkadaşlar? 17'nin karesidir. O zaman bizim bir kenarımız büyük tahtanın 17 santimetredir diyebiliriz. Peki bir alan daha vermiş 49. Alanı 49 ise bir kenarını bulmak için alanın karekökünü alıyorum. Kaç santim? 7 santim burası. Peki bu tahta aynısıdır. Bakın şuradan şuraya yine 17'dir. Peki şöyle bir şey yapalım. Bakın şöyle çıkarırsam. Şunun bir kenarı x arkadaşlar. Burası da x olur. Bir kenarımız 7 idi. Şurası 7 oldu. Bu ikisi eş olduğu için bunda bir kenarı x olacak. Bakın şu uzunluk ne oldu? 2 tane x, 2 tane x artı 7 kaça eşit olacak? 17'ye eşit olacak. 7 buraya eksi olarak geçecek arkadaşlar. 2x eşittir 10 diyeceğiz. Bir kenarımız ne olacak? 5 olacak. Küçük tahta parçalarının bir kenarı kaç olacakmış? 5. Bize neyi soruyor? Çevre. Çevre ne demekti? 4 kenarın toplamı demekti. Kare olduğu için 4 tane x. Biz x'i buradan kaç bulduk? 5 bulduk. 4 çarpı 5 çevremiz kaç olacak? 20 santimetre olacak diyoruz. Cevabımız ne olacak o halde? 5. Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. Bakın burada şu kenar burası 7'dir. Burası x'e aynı uzunlukta. Burası da x'tir. 2x ile 7'nin toplamı 17'dir. Oradan x'i buluyoruz. Bize çevreyi sorduğu için 4 ile çarpıyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. <clears throat> Demiş ki matematik dersinde oynanan bir asal çarpan oyunun kuralları şöyledir. Öğretmen tahtaya bir pozitif tam sayı yazar. Öğrenciler bu sayının en küçük asal çarpanı A, en büyük asal çarpanı B olmak üzere A kök B, A en küçüğü, B en büyük asal çarpanlarını bulup şöyle köklü ifadeler elde ediyormuşuz.
Elde ettikleri kareköklü ifadeleri kartonlara yazıp havaya kaldırıyorlar. Örneğin tahtaya yazılan sayı 30. 30'u bakın asal çarpanlarına ayırdığımızda <clears throat> 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. En küçüğümüz kim? 2. En büyüğümüz kim? 5. En büyük asal çarpan. O zaman biz bu ifadeyi nasıl yazacağız? A kök B dediği için 2 kök 5 şeklinde ne yapabiliyormuşuz? Yazabiliyormuşuz. Aşağıda Sevim öğretmenin bu oyun için tahtaya yazdığı 4 sayı gösterilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin kaldırdığı kartonda yazan kareköklü ifade tahtadaki sayıların herhangi birinden elde edilmemiştir? Şimdi sayımız 147. Bakınız hemen 147'yi asal çarpanlarına ayıralım. 147'yi direkt 7'ye bölündüğünü bildiğim için 7 ile başlıyorum. 21. Tekrar 7'ye böldük. 3, 3'e böldük 1. A dediğim şey en küçük 3'tür. B dediğim şey kimdir? 7'dir. O halde ben 147'yi verilen kurala göre ne yazabilirim? Yani 147'yi yazan öğrenci neyi kaldıracak? A kök B 3 kök 7'yi kaldıracak. Peki şıklarda hepsini kök içine yazmış. 3 içeri kaç diye girecekti? 9. 9 çarpı 7'den kaç olacak? 63. Karekök 63'ü kaldıran öğrenci olabilir. Dolayısıyla B şıkkı olabilir. Sonraki sayımız kim? 195. Bakın 195. 5'e böldüm kaç oldu? 3 kere var. 39 oldu. Yine 3'e böldüm. 13 oldu. 13'e böldüm. 1 oldu. En küçüğümüz kim? A 3 olacak. En büyüğümüz kim? 3 karekök 13. 3 karekök 13 olacak. A kök B şeklinde. Yine 3'ü içeri 9 alarak atarız. Bakın. 9 çarpı 13. 9 ile 13'ü çarparsa kaç olur? 9 kere 3 27 elde var. 2, 9 kere 1 9, 2 daha 11. Karekök 117 var mı? A şıkkı da olabilir. Bize hangisi elde edilmemiştir diye soruyor. 132'ye bakalım. Yine 132'yi ne yapacağım? Asal çarpanlarına ayıracağım. 2'ye böldüğümüzde kaç olacak? 66. 2'ye böldüğümüzde 33. 3'e böldüğümüzde 11. 11'e böldüğümüzde 1. A buradan kim olacak? En küçüğü 2. En büyük kimdir? 11. Burası da B olacak. A kök B. O zaman 2 karekök 11. Yine 2 karekök içine karesini alarak girecekti. 4 çarpı 11. O da kaç olacak? Karekök 44 olacak. Var mı 44? Var. O zaman hangisini elde edememişiz? D şıkkı karekök 28'i elde edememişiz değerli arkadaşlar. 216'ya o yüzden bakmaya gerek yok arkadaşlar. Üçüncü sorumuz demiş ki aşağıda aynı türden küçük, orta ve büyük boy daire şeklindeki pizzaların çapları gösterilmiştir. Çap iki tane yarı çaptır. Bakın çap dediğim şurasıdır. Yarı çap dediğimiz şey de burası kaç olacak o zaman? R'miz yarı çapımız burada kaç olacak? 10. Burada yarı çapımız ne olacak? Çapın yarısıdır. 13. Burada yarı çapımız ne olacak? Çapımızın yarısı 17 olacak diyoruz. Bu pizzaların her biri yarı çapının karekökünün en yakın olduğu doğal sayı kadar kendi içinde eş dilimlere bölünüyor. Buna göre 3 pizzadan elde edilen dilimlerin sayılarının toplamı kaçtır?
Peki karekök 10. Karekök 10 kime yakındır? Karekök 9 ile biliyorsunuz. Karekök 16 arasındadır. Yani 3 ile 4 arasındadır. Kime daha yakındır? Bakın 1 birim 3'e daha yakındır. O zaman bunu kaç parçaya bölmüşüz? 3 parçaya bölmüşüz. Sonra karekök 13'e bakacağım. Karekök 13 yine karekök 9'dan büyüktür. Karekök 16'dan küçüktür. Yani 3 ile 4 arasında. Peki kime yakın? Bakın burada 4 birim var. Burada 3 birim var. 4'e daha yakındır. O halde biz bunu kaç parçaya bölmüşüz? Burayı 3 parça demiştik. Burası 4 parça oldu. Ortadaki pizzamız. Peki karekök 17 kimle kim arasındadır? Karekök 16 ile karekök 25 arasındadır değerli arkadaşlar. 16 4'tür, 25 5'tir. 16 ile 17 1 birimdir. 17 ile 25 8 birimdir. Kime daha yakındır? 4'e. O halde bunu da 4 parçaya ayıracağız. Peki büyük boyu 4 parçaya ayırdık. Orta boyu 4 parça, küçük boyu da 3 parçaya ayırdık. Topladığımızda kaç parça oldu? 11 parça oldu. Toplam bu 3 tane pizzayı bu şekilde bu kurala göre parçalarsak eğer. Hemen <clears throat> diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Demiş ki kareköklü ifadeler konusu ile ilgili 60 dakikalık önemli olan yerlerini çiziyorum. 60 dakikalık bir video izlemek isteyen Ece videoyu izlediği sürenin dakika cinsinden tam kare olan kısımlarda 3'er dakika mola vermeyi kararlaştırmıştır. Ece saat 8'de bu videoyu izlemeye başlamış ve ilk molasını 1. dakikada, çünkü bir tam karedir, 01'de vermiştir. Buna göre Ece videoyu izlemeyi bitirdiğinde saat kaçtır? Şimdi normalde 8'de başladık. Videomuzda hiçbir mola vermeseydik 9'da bitirecektik. Ama molalarımız 3'er dakika sürdüğü için video 8'den sonra, yani 9'dan sonra 1 saat sonradan daha fazla bitecek. Peki 60'a kadar, bakın videomuz 60 dakikalık, 60'a kadar olan tam kare sayılarımız kimdir? 1'in karesi 1'dir, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın 36, 7'nin 49, 8'in 64 alamam çünkü 64. dakika diye bir dakika yok. Zaten 60'a kadar var. Peki bunların her biri birer moladır arkadaşlar. Her biri birer moladır. Peki her birinden kaç dakika mola vermişiz? 3 dakika mola vermişiz bu şekilde. Peki toplam molalar kaç dakika sürmüş? Bakın 7 tane mola vermişiz. Her biri 3 dakika. 3 çarpı 7 21 dakika mola vermişiz. Yani videomuz normal bitme süresinden 25 dakika daha geç bitecek. Peki 60 dakika, yani 1 saat zaten videonun kendisiydi. Bir de 21 dakika molalarla birlikte bu videomuz kaç saat sürecek? 1 saat 21 dakika. Peki kaçta başlamıştık? 8'de başlamıştık arkadaşlar. 8'den bakın 8.00'a 1 saat 21 dakika sonra saat kaç olacaktır? Saat 9'u 21 geçecektir. Cevabımız da hangi şık olacak? C şıkkı olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuz da bu şekilde. Gelelim beşinci sorumuza.
Evet, 5. sorumuz demiş ki aşağıda verilen kare dik prizma biçiminde tahta blok içi mavi boya ile dolu bir kovaya daldırılıp çıkarılıyor. Kovadan çıkarılıp tahtanın yüksekliğinin yarısına kadar tamamen maviye boyandığı görülüyor. Demek ki bu tahtanın tam yarısıymış. Peki yüksekliğimiz kaç? 6 kök 3. Yarısı demek 2'ye böl demek. O zaman mavi boyalının yüksekliği 3 kök 3. Boyanmayan kısımda yine 3 kök 3 olacak değerli arkadaşlar. Buna göre tahtanın boyanmayan dış yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Bakın boyanmayan bir üst taraf var. 4 tane de yan taraflar var. Peki üst tarafa bakalım şimdi. Kenarlarını yazalım. Şöyle bakın. Şurası ne olacak? 2 kök 2. O halde bu şu uzunluğumuz da arkadaşlar 2 kök 2'dir. Kare prizma olduğu için şurası da 2 kök 2. Peki alanı nasıl buluyorduk? Bakın şöyle bir kare düşünün. İki kenarımızda 2 kök 2. O halde şu üstteki alanı bulmak için, şu yeşil alanı bulmak için ne yapacağım? 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. 2 çarpı 2 4 kök 2 çarpı kök 2 2. Kök 4 olur 2 diye çıkar 8. Şu yeşil olan kısım 8. Şimdi bunlardan da kaç tane var? 4 tane var. Bakın etrafına baktığımızda bunu da farklı bir renkte yapmaya çalışalım. Bakın. Şimdi bu kenarımız yine 2 kök 2. Diğer kenarımız ne? 3 kök 2. Şu kırmızı olan alana bakalım şimdi. 2 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımıdır. 2 kere 3 6 kök 3 kere 2 2 kere 3 ne olacak? 3 kök 3'tü pardon arkadaşlar. Burası 3 kök 3 olacak. Yanlış yazdık. 6 kök 3'ün yarısı 3 kök 3. Burası ne olacak? 6 kök 6 mı olacak? Peki kaç tane bu kenardan var? Bakın buradan bir tane var. Karşısında var, yanda var. 4 tane şu şekilde bakın. 1, 2. Bunun arkası bir de yan tarafı. 4 tane var. O zaman 4 ile çarptığımda kaç olacak? 24 kök 6. Bir de tepede vardı. Tepede de neydi? 8'di. Bunları ben toplayamam. Kökün içindeki sayılar aynı değil. O zaman tüm alanımız 24 kök 6 artı 8 olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Boyanmayan kısım. Cevabımız da o halde ne olacaktır? A şıkkı olacak diyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi ara ara böyle sorular çözeceğiz. Yani bir ay arayla, 2 hafta, 3 hafta arayla arkadaşlar yine böyle bütün konularla işlediğimiz, bütün konularla ilgili soru çözümlerimiz olacak. İlerleyeceğiz. Olasılık işlediğimizde 5 tane de olasılık olacak. İşte veri analizinde 5 tane veri analizi. Konular ilerledikçe sorularımız da artacaktır. Bu şekilde sizlerle birlikte bütün soru tarzlarını çözmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.